Sen aşçı mısın?
Güzel yemek yapar.
Beni ilk bir yemeğe götürdü. Ekşi fasulye yemeği yemiştik.
Bozuk yemek yedirmiş.
Eve geliyorsun, yemekler hazır mı?
Hazır değil, hazır değil. Bu hazırlıyor.
Kocam gelince yapıyor yemeğimi. Ben de beğenirsem açık ucundan yiyorum, yemezsem tost basıyorum.
Kız adam çalışıyor geliyor, sen evde yemeğini yap, beklesene adamı.
Ay hiç yapamam, üzemem kendimi hiç öyle ben şeyler için.
Eyvah.
Şok.
Gördüğüm en kötü mantar çorbası olabilir.
Harika bir çorba görüyorum. Bu çorba olmamış ve ben çok keyifli bir şekilde eleştireceğim.
Hiç beğenmedim ve bunu ben meze olarak kabul ediyorum.
Onların hepsinin günü geçtiği için hepsi bilenip geldiler.
Durduramazsın beni.
Durdururlar seni.
Ben kötüyüm.
Derken bir sus artık.
Bütün yemekleri höpür höpür götürüyorsunuz. Ondan sonra beğenmedim diyorsunuz.
Olsun.
Ben lokma saymam ama her şeyi bol bol yiyorum.
Ben yeni bir anneyim. Ben istediğim kadar yerim. Yediğimin hesabını kocama vermiyorum. Sana verecek hiç değilim. Haddini bil, sus.